Hadi bakalım bir yirmi beş kill. Ben aşkım için vuracağım bütün adamları. Buradan Zehra'ya sesleniyorum.
Kanka Zehra'ya artık sesleme bence, yeter.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an Cengiz'le beraber Duo Man Squad Livik'e atlıyoruz. Bakalım abi ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Evet, şöyle serinden M K.
A-
Şurada pompalı var, pompalı var kanka. Aa daha yeni indi bu grup, daha yeni indi.
Aşağıya atla, aşağıya atla, aşağıya atla direkt.
Abi iki baygın var. Peki oraya bas abi, bas bas bas. Şuraya, ben şuraya bastım abi.
Düşman görüldü.
Abi bizim binada da biri var ama salla onu ya.
Benim arkamda biri var. Şunu bir vurayım da.
Dostum kusura bakmayın. Yani siz olsanız siz de bunu yapardınız.
Oo, oo, oo. Biri var. Karşıda. Çık bir. Ben bir kask alayım. Arkadan gelen var.
Lan var ya. Lan tam bir arkacı mantığı ya.
M dördü bir alayım. Sen mi aldın?
Aldım ben aldım ben aldım ben aldım.
Arkayı bas. Arkayı bas hemen.
Abi bu oyun hızlı.
Bunlar kaçırmamamız lazım bunları.
Ha, bunlar free kill abi. Kanka bu arada bende mermi yok abi. beş elli altı yok.
Soldaki benim.
Tamam sağa ben aldım. Tamam sağ zaten bayağı çaldım ben onu. Abi.
Mermini toplaga gidiyoruz hemen.
Şu iki x'i ver bana.
Oraya dönebiliriz ya.
Kanka döneceğiz de.
Ses var. Sana.
Pardon kanka, kilini çalmış. Kilini çalmış olabilirim ama kardeşim kusura bakma ya.
Hiç, hiç sorun değil kardeşim.
Evet, şimdi şu ortadaki bir ben bir cam basayım abi.
Sen canını topla.
Tamam güzel.
Seriye girelim.
Arkadaşlar çok bu bu hızlı başlangıç için, Zehra Cengiz aşkı için bu videoya güzel bir like atarsanız seviniriz. <laughs>
Aynen. Yakında evlenme teklif edeceğim.
Bak sen. Aha binada gördüm. Çatıya çıkıyor kanka. Evet. Çatıda.
Hangi taraf? Hangi bina?
Kapının ağzında lan.
Çok güzel. Al hemen orayı. Çıkacağız buradan kanka. Burada başka kill yok.
Aynen. Direkt çıkalım abi buradan.
Ben bunu ben bunu bitiriyorum. Sen arkaya doğru gel. Arkadan silah sesi geldi az önce.
Tamam o zaman ben arka tarafa doğru gidiyorum kanka. O oradan silah sesi hala geliyor ya arka taraftan. Son otuz kişi. Oo, iki kişi var. Ah. Zombi. Adam öldürdü. Lan zombi. Abi de öldürdü üstüne ya. Bayılttı bir de öldürdü ya. Oo Cengiz. Gel gel gel.
Neredesin? Sana gelen var.
Düşman görüldü.
Şurada
Oo Cengiz.
Enemies ahead!
şurada biri var.
Cengiz bura yanıyor yanıyor. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Şurada biri vardı. Sana doğru geç.
Abi seri gel.
Kanka arkandan biri geliyor.
Of.
Dikkat et.
Tamam. Önce şu önümü almam lazım da.
Ben de şurayı alırsam çok iyi olacak. Arkandan geleni. Abi ya.
Yapma be. Gelirsen yetişebilirsin ya. Belki. Bot. O arkamdan gelen botmuş. Adam şimdi şu tepeye çıkacak.
Aynen.
Düşman görüldü.
Abi ya bura güzel kill var burada ama evet adam şu an çok iyi, çok iyi, harikasın abi.
Canım çok az. Canım çok az. Sana geliyorum direkt.
Direkt gel, direkt gel. Arkadaşına tam ses almıyorum şu an. Tam sağ sağ sağda. Sağ kayada tamam. Solda da var.
Aga çok kötü kaldık ya. Can yok.
Biraz sol, biraz sol yapsana, biraz sol yap, biraz sol yap. Tamam öyle dur. Sen
Sis var mı?
ses yok, ses yok. Tamam tamam dur. Oğlum beni kaldırtmayacaktınız lan siz.
Soldan geliyor biri. Soldan geliyor biri. Ben sola açılıyorum.
Solda geliyor, sağda geliyor.
Hemen sola açılıyorum.
Abi baygın o. Abi bu da baygın.
Bu da baygın.
Geldim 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 geldim. Of be. <laughs> Abi yok yok bura bitti galiba.
Başka var mı? Bunların sonuncusu da var. Üçü de bayıldı bunların.
Sonra hepsi öldü öldü hepsi öldü hepsi öldü. Tamam sonuncusu burada değil. Onda sıkıntı yok. Burada olsa şimdi hala çoktan sıkardı. Kanka burayı efsane aldık ya.
Kardeşim ayıpsın ya. Araba geliyor.
Araba. Evet kesin bunun arkadaşı.
Ara ev kulübenin içinde.
Hadi göster.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm adamı.
Güle güle dostum.
Elin yanar kardeşim.
<laughs> Tam var ya bomba attım ha. Bu bunun herhalde bunların dördüncüsü kanka bence.
Tek yedi zaten, direkt öldü.
Öyle.
Oo koş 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 koş.
Ben kar aldım geliyorum, kar aldım geliyorum, kar aldım geliyorum.
Ben de şurada bir enerji döneyim hemen seri. Şurada biri var lütfen de.
Araba var araba. Abi arabayla. Çok iyi, harikasın, çok iyi abi. Bin bin bin. Tara tara yo.
Dur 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 dur. Aga dur dur, kafaya atacağım şunun ya. Sen niye öyle yaptın ki kanki? Şunu al al, kill boşa gidecek.
Pardon ya.
Sen önüme gelmesen tam kafaya nişan aldıydım var ya.
Tamam, pardon kanka ya. Çok sorry. Ha, seni dolu. Tamam gene bizim killer ya, sıkıntı yok. Onu öldürmediler. Abi seni bir adam çok iyi. Tamam bak vurdun gene vurdun. Sadece bir on beş yirmi saniye gecikti.
Enemies ahead!
<laughs> Gördüm gördüm adamı gördüm. Sağa aktı.
Ben de gördüm. Sağ tarafa doğru kaçıyor.
O niye oraya kaçtı? Bizi arkalayacak mı acaba? Bak dostum ark...
Ne olan bu? Bu şeydi ya.
Ha, binada biri var lan sanki. Ha binada biri var. Lan oyunun bug'ından faydalandım galiba ya. Arka taraftan biri geliyor kanka. Baksana arka taraftan. Orada biri var.
Aa burada. Burada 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 gel.
Geldim geldim geldim. Tamam baygın en en son katta baygın kanka.
Güzel.
Direkt abi alana gidelim hadi. on bir kişi kaldı. Abi oyun çok hızlı oynuyor ya. Adam altı var var.
Hı, altı x var, istiyor musun? Tamam hadi gidiyoruz.
Abi oyun çok hızlı aktı ama adam da çok hızlı kalktı tabi.
Ya ölmeyin ya.
Aa tepeden araba geliyor. Tepeden araba geliyor.
Ölmeyin ya.
Aa, onlar drop almış abi. Kanka onlar drop almış. üç seviye kask var adamda. Bayağı uzaktalardı ya.
Adam var önümüzde. Şurada.
Enemies ahead!
Dikkat et oraya. Oraya ileri doğru koşuyordu. Muhtemelen alana girmeye çalışacak. Arkalayabiliriz şuradan gidip.
Aynen direkt arkalarım ya. Artık abi ben de bende de artık bir arkacı mantığı var ya.
Sola da bak.
Ben de herkes arkalayacağım anasını satayım. Sürekli arkalamaktan bıktım. Oho adamlar ölüyor ya. Of yapmayın be. Öldürmeyin bebeğim birbirinizi. Ayıptır ya.
Çok güzel.
Ee, Cengiz Bey'den enstantaneler ee, nasıl kill çalınır adlı çalışmaya hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Oo güzel güzel güzel.
Silah sesi geliyor sağdan. Tepe.
Son sekizi kesinlikle bizim almamız lazım. Bak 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 kar atıyor. Yapma.
Hadi be.
Öldürdü ya. Direkt öldü değil mi? Ben herhalde bayılttıysa falan dedim, öldürmez belki dedim de.
Hmm.
Direkt öldürdü.
Burada takım var muhtemelen. Bu takım alırsak. Araba var.
Aynen baba bak baba bak.
Soldan geldi bak. Soldan geliyor.
Enemies ahead!
Çok güzel baba.
Ha biri baygın.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Ha ik, yok ikimiz de soldan gidiyoruz abi.
Ben soldan giriyorum.
Onlar biz onlar benim üstünde ortadan bekliyorlar. Birimiz en azından ortadan bekliyorlar. Hiç ortaya girmiyoruz. Bak görüyor musun? Pırıl pırıl.
Tertemiz.
Abi bunda iki kişi niye biri öne biri arkaya oturdu acaba? Enteresan. Neyse. Evet. üç seviye çantayı oldu. Ne var başka? Tamam, drop alan galiba şu. Gerçi o Uaz'la gitti ama.
Oo, yukarıdan bir attı kanka.
Oha. Yukarı nereye? Bir işaretlesene.
Arka taraf. Şura. Buradan bir yerden geldi.
Enemies ahead!
Tamam. Lan!
Nerede?
Şurada şurada şurada. Lan.
Atmıyor.
Abi. Hah şimdi. Lan adam üç seviye kalsa var, o dağa yatmış. Adam alan dışında kaldı. Evet.
Ben basıyorum ya.
Gel biz de basak basak. Ya yüzde doksan bir takım kaldı da.
Aa, biri birini vurdu yine.
Yapma be. Abi nerede çatışıyor bunlar ya? Ses de gelmiyor.
Aa bölüm dönüm dönüm Enes.
Enemies ahead!
Enes şurada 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 bana geçmeye çalışıyor. Çok güzelsin. Çok açık.
Abi bu adam evet çok aç. <laughs> İnşallah bizi gören olmaz.
Sen direkt taş, taş arkasına geçiyorum ben.
Tamam. Sen gel sen gel. Ben sana koruyayım buradan. Tamamdır güzel. Evet arkadaşlar son iki kişi.
Kitime basarsan.
O da abi şu en arka tarafta bir yerde ya. Şura var ya.
Ses gelmedi çünkü onlar birbirine vururken.
Aynen. Alanı verdi.
Araba geliyorlar bak karşıdalar o azlar.
Oo.
Enemies ahead!
Aynen tamam bak dediğim gibi.
Bekle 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 şuraya gelecekler.
Enemies ahead!
Gel oğlum oraya.
Geliyor buraya doğru geliyor. Şimdi.
Gel oğlum. Of. Kanka benim elim yandı farkındaysan. <laughs> Bas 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 bas.
Bas bas.
O ölmedi değil mi? Tam bayıldı aynen. Güzel.
Biri bayıldı. İki kişiler bunlar. Ben de sol arkadan gidiyorum.
Bebeğim güle güle.
Tamam bir kişi.
Kanka sen ikiyle gitti. Bir şey ihtimal. Bomba atacağım.
Sen oraya bomba at, ben de basıyorum direkt bombadan düşmezlerse.
Evet benim kill geldi, tek kaldı.
O öldü.
Tek kaldı.
Abi bu oyunu satmam. Bu kadar. Winner winner chicken dinner.
Peki.
<laughs> Dur bak bak.
Valla M V P'yi de aldık ama kusura bakma kanka ya.
<laughs> Ölümler kardeş.
Gönüllerin M V P'si sen.
Abi bak hele ya. Cengiz <laughs> yemin ederim ama güzel hasar vermişsin ha. Galiba killeri ben <laughs> killeri ben çalmış olabilirim.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar yirmi, yirmi üç kill'de maçı birincilikle tamamlamaya başardık.
Biraz.
Hiç safe oynamadık. Full rush, full rush, full rush. Artık bundan sonra böyle ya.
Hadi bir daha seri. Hadi bir daha seri maç.
Dur lan bu, bu videoyu bitirek de ondan sonra.
Arkasından
<laughs> Neyse hadi bir daha hadi.
De- devam devamı gelecek hadi.